Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta hesabımı gösteriyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar geçen geçen karakterlerim azıcık kaldı bana göre. Şimdi ne kadar? Arkadaşlar karakterlerimi yavaş yavaş gösteriyorum. Ve arkadaşlar kaç tane olduğunu saymayı unutmayın. Arkadaşlar karakterlerim geçen sene elli idi. Şimdi altmış oldu. Ve arkadaşlar bitti. Geriye bu karakter kaldı.
I've got your back.
Bu, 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 Lore falan falan kaldı. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.